İngiltere'de 3. günümüzde Harry Potter Warner Bros. Stüdyolarına gitmek üzere yola çıktık.
Welcome aboard the Southern Service to Watford Junction. The next station is Harrow and Wealdstone.
Hı?
Watford Junction'a gitmeye çalışıyoruz. Oraya gitmek için de Overground'a, yani yer altına giden metro değil de yer üstünden giden rail station'a binmemiz gerekiyormuş.
Yerüstü.
Ben ilk defa hayatımda bir trene bindim. Çok heyecanlı ve keyifli bir yolculuk. Biraz yavaş gidiyordu ama şimdi hızlandı. Watford'dan sonra da shuttle'lara bineceğiz. Harry Potter stüdyolarına giden.
Sen ilk defa trene bindiğin için ne hissediyorsun? Senin ilk tren yolculuğun.
Böyle etrafı göre göre, Londra'yı göre göre gidiyoruz. Bu kadar. Çok da heyecanlı değilmişim.
Çok da sakin.
Oradan.
Oha. <laughs> Heyecanlı değil dedikten 2 saniye sonra.
Bu ne be?
Diyecektim ki gayet sakin bir vagondayız. Böyle iki tane aile, bir tane yaşlı biri var. Çarpılmadan önce bunu söyleyecektim.
Shepherd's Bush Market'ten bindik. Herkes orada indi. Bunun avantajını gördük herhalde.
Aa evet.
Orası artık son durak mıydı, ilk durak mı neyse bilmiyorum. Ya da belki de merkezi bir duraktı.
O zaman Harry Potter'ın orada görüşürüz.
This is Watford Junction.
Evet.
Hi.
This part of your journey is 100% powered by magic, or the better muggle electricity.
Just a short journey away for Warner Brothers Studio Tour London, the making of Harry Potter.
Buraya gitmek için Universal Studios'un kendi sitesinden bir bilet almanız gerekiyor. Ancak 6 aylık takvim açılıyor ve ilk o 3 aylık kısım dolu oluyor genelde. Şöyle bir şey var. Eğer biraz takip ederseniz bazı günler aralıklarla saatler açılıyor. Muhtemelen önceki bilet alan arkadaşlar iptal ediyor ve onun yerine bilet açılıyor. Eğer bunun takibini sağlarsanız biletinizi siz de alabilirsiniz. Biz o şekilde yaptık. Aracı firmalar var. Aracı firmalardan alırsanız iki katı bir fiyata denk geliyor. O yüzden kendi sitesini takip edip almanız daha mantıklı olur.
Come on in, everybody, come right on in. Welcome, everyone, to the Great Hall. This is one of the first sets that was ever built for the Harry Potter films. And as you can tell, making your way in, it is also one of the largest. It could be lit, so they were real flames. Now, the problem was they would actually burn through the wires that they're hanging from and they'd land on people underneath. So from the second whenever that happened. Now, everyone, your time in the Great Hall with us.
Was a tournament. But to do this, that student must survive three tasks. Extremely dangerous tasks. It's from this moment the Triwizard Tournament.
Ha şey uyudukları oda. Yatakhane.
Now, even though they're actually made of plaster, I think they're mainly because that is passed down by Daniel Radcliffe, aka Harry Potter, who would often use his wand as a drum stick. He had
Bu kadar şey nasıl yaptırmışlar? Şu şeyleri.
Sen de bak.
Çek, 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 çek. Felsefe taşına buldum.
Warner Brothers Studio Tour London during our Triwizard Tournament Making of Champions feature. In a moment, some exciting
Such as.
And thrown in the flame before this hour on Thursday night.
3, 3.5, 2, 1 3/4. Yes!
Got the time of that one oh there. Got it.
Non abbiamo Stefano. Questa è l'11 questa. Dobbiamo andare al 9 noi.
One combat movements which I shall be teaching all of you here today. There's plenty of space between around you. Don't have to split the whole group. <laughs> Two. Excellent, well done. Now for move number 3, what you want to do for this one is raise your non-wand arm like this to shield yourselves. Then use all your strength, you're weak from here. Excellent, well done everybody.
Aa, aşkım Azkaban tutsağındaki şey. Buz tutmuştu ya bak.
Ha.
Çok heyecanlıyım.
Yes, sir, Dobby understands. It's just that Dobby has come to tell you it is difficult, sir.
Petunia halanın evine gittik. Çocukluğumdan beri merak <laughs> ediyordum. Çok güzeldi ya. Çok tatlı. Petunia halanın mutfağının içinde bir de lavabonun içinde biriken bulaşıkları falan yapmışlar böyle. Oradaki su birikintisi böyle bulaşık kalıntıları falan vardı. Ve Weasley'lerin evine de girdik. Böyle her şey sihirli. Weasley'lerin evi de maketmiş. Onun maketi de çok güzeldi.
Evet.
Bir tek seçici şapkayla ilgili hiçbir şey yoktu. Sadece hediyelik kısmına onu utanmadan koymuşlar. <laughs> Onunla ilgili hiçbir detay vermemişler. Bir de Mızmız Myrtle'ın o lavabodaki sahneyle ilgili hiçbir şey yoktu. O benim için önemliydi yani. Onu koymadım. <laughs> Yani peruktaki saç tellerine kadar düşünüp de onu koymamaları garip olmuş.
Orada telif hakkıyla ilgili bir şey olmuştur belki onun.
Belki bir şey olmuştur aynen. Özellikle seçici şapka çok önemli bir şey normalde.
İçeride her yerde anlatıcı insanlar da vardı bu arada. Hani aklınıza gelen bir soru olursa hemen soruyorsunuz.
Ha evet.
Size cevaplıyorlar. Filmle ilgili bir bilgi veriyor vesaire. Her şeyle ilgili.
Longbottom's been neglecting his earmuffs. No, ma'am, it's just bacon. Yes, well, mustn't be there. Right, on we go.
The Book of Monsters up to the Boar's Head. But that wasn't.
We scanned that, and then the car follows the route
Kırmızı bir ışık var. O ne?
Kırmızı ışık ne ya?
of the imaginary one, so.
Çocukken sürekli sürekli izliyorduk. Böyle repliklerini ezberleyecek kadar izledik yani. Gerçekten çok güzel ya. Çoğu yerde böyle o izlediğim zamanla gittiğim gibi oldu böyle. Çocukken izliyorduk böyle eski evde, bizim sobalı evde falan. Ablamlar ve ben o izlediğimiz günleri hatırladım yani.
Dekorlar, çekilen sahnelerin yerleri hepsini oraya koymuşlar. İnanılmaz büyük bir alan. Biz 5-5,5 saatte falan bitirdik.
Aynen. 3 saat diyorlardı videolardan ama bildiğin 5 saatte gezdik biz yani. Filmde kullanılan bütün detayları görmek isteyen bir Potterhead varsa gitsin. <laughs> Saç nasıl yapıldığı, işte o cücelerin kafasına geçirdikleri bankadaki o resmen insan teni yapmışlar ya. Ben ondan çok etkilendim. Aşırı güzel olmuş yani. Aşırı gerçekçi ve bütün yapım aşamalarını hepsini tek tek gösteriyorlar step step. Mekanlardaki arka planların nasıl yapıldığını falan bile tek tek göstermişler. Yapım aşamalarını böyle videolar halinde ekranlara veriyorlardı. Bir de orada görünce böyle gerçekten hani devamını yapmışlar yani. Bunu devam ettiririz falan filan diye düşünmemişler. Bayağı işçilik vardı yani.
Hogwarts'ın kendisi bir maketmiş. Onu öğrenmek bir garipti bence.
Yani büyük bir maket ama maket bile görkemli duruyor yani, öyle söyleyeyim.
Devasa bir maket. Evet. Yani ilk 6 filmde o Hogwarts görüntülerinde onları kullanmışlar. Asıl Hogwarts'ın ne olduğunu orada gördük.
Unutamayacağımız bir turdu.
Hagrid'in evi var. Hagrid'in evini kimse sallamadı.
Evet, orada bir tek ben fotoğraf <laughs> çekildim. Ya, çok üzücüydü. Birçok yerde böyle fotoğraf çekmeniz için içine girebileceğiniz alanlar yapmışlar.
Salladı.
Bir böyle illüzyonlu yerde falan, hatta biz video çekmiştik ya sandalyeli falan.
Ha, evet.
Sanki böyle filmin içinde bir alanda sen de orada bulunuyormuşsun gibiydi yani.
Tur çok yorucuydu bu arada. Zaten biz bir gün önce 25 bin adım atıp geldik. Onun üstüne 5 saat, 5,5 saat. Turun yarısında böyle bir lokanta gibi bir yere varıyorsunuz. Biraz da dinlenin diye dinlenme alanı yapmışlar. Orada da butterbeer diye bir şey var. Onu içebiliyorsunuz. O içtiğiniz kupayı da size veriyorlar hatıra olarak. Çok tadı kötüydü bence ya. Güzel değil. <laughs> Ne o?
<laughs> Yani alkolsüz malt içeceğinin aşırı şekerli hali gibiydi. Üstündeki köpük kremamsı bir köpük vardı. O güzeldi ama altındaki bilmiyorum, içilmez ya bence. Birçok insan bu arada bırakmıştı.
İçmiyordu
Sonrasında ben bardağı götürebiliyoruz diye bardağı yıkamak için lavaboya gittim. Hatta fıçıların olduğu yere götürdüler. Orası onun yıkama alanıymış. Sıcak suyla çıkıyormuş falan filan. Yarım bırakan çok vardı yani. Böyle çok küçük çocuklar böyle ha çok güzel geçiyor.
çocuklar.
O da muhtemelen hani ben 30 yaşındayım hala filmden etkilenerek böyle zorla içmeye çalıştım. Onlar da muhtemelen öyle.
Olabilir. O kupanın bir ana hatıra olarak kalması güzel bir kafa. Onun gibi küçük küçük şeyler de veriyorlar. Mesela girişte pasaport veriyorlar.
Ha evet.
Verdikleri Harry Potter pasaportuyla hani içeride mühür yapmışlar belli noktalara.
O geçtiğiniz yerlerden o pasaportu geçtim diye mühür damga basabiliyorsunuz. İşte bir yerde bir ejderha verdiler.
Pasaportun içinde kazıma için böyle 4 tane şey var takımların. Hangisi içinden geliyorsa kazıyorsun ve kadın oradan sana o takımın temsil ettiği ejderhayı veriyor falan.
Güzel.
Sonra orada böyle kısa workshop gibi bir şey yaptı. Ejderhayı nasıl katlarsın falan filan. O da güzeldi.
Evet.
9-3 çeyrek peronuna duvardan girdik bu arada. <laughs> Giriliyormuş diyormuşum. Trenin içine bindik.
Ha, evet doğru.
Tüm filmlerin ilk sahnelerinde kullanılan ve filmin son sahnesinde kullanılan vagonların içinde gezebiliyordunuz. Oralara da girdik, o da güzeldi.
Dumbledore'un odasına girdik.
Dumbledore'un ofisine girdik aynen. Bu hareket eden filmdeki tablolar gerçekten yağlı boya çalışmışlar bu arada.
Evet.
Hepsi çok güzeldi.
Evet, Hogwarts'ın tabloları diye birçok yerde sergiliyorlar. Gerçekten tablo yapmışlar onlar için özel olarak. Night Bus vardı.
Gazla Ernie. Adam otlarının olduğu yere gittik.
Ha, evet.
Allah, en sevdiğim. Her şey en sevdiğim sahne diyorum ama gerçekten çok güzeldi. Böyle küçükken o adam otlarını gerçekten çekmeyi hayal ediyordum. <laughs> Resmen onu yaşadık, çok güzel. Bir yerde Ömer adam otunu hani böyle kökünün de kökünü böyle saksıyı kaldıracaktı. Beni çekiyor adam otlarını çekerken. Kendi de canı çekti, özendi. Bir tane çektim, tak diye böyle bir ses geldi.
Ben zor çıkıyor sandım onlar. Çok kolay, güzel bir sistem yapmışlar. Hafif çektiğinde çıkıyor zaten.
Hafif tuttuğunda çıkıyor zaten. Benim de ilk denemem bu arada boşa gitti çünkü
Gerçek saksıyı çekmeye çalışıyor.
çıkmayanı çekmeye çalışmışım. O böyle falan. Sonra Hagrid'in motoruna bindik.
Ha, evet.
Orada da böyle fotoğraf çekilme alanı vardı. Yine orada da bindik. Ron'un kaçırdığı arabanın içine binip orada da fotoğraf çektik. O da güzeldi.
Evet. Nur Hagrid'in motoru çok cool durdu. Çok yakıştı ona.
Herkes böyle interaktif görünsün diye böyle aşırı <laughs> falan.
<laughs>
Ben de birkaç yerde onu yaptım bu arada ama belli bir süre sonra cringe gelmeye başladı. Sonra böyle normal durayım dedim. Insta'ya koyarım. Sanki normalde de o motoru kullanıyormuşum bir fotoğraf <laughs> oldu yani.
Evet, öyle oldu. Sen kendi motorunmuş gibi oldu.
Aynen. Ron'un ödünün patladığı o devasa örümceklerin maketlerinin, maket değil ya, maket mi?
Bayağı filmde kullanılanlar ya.
Ha, filmde kullanılan hallerinin olduğu orman. Orman çok etkileyiciydi bu arada.
Çok iyi yapmışlar.
Böyle tuşlar yapmışlar belli yerlere. Gök gürültüsüne falan basıyorsun işte. Ormandaki rüzgar yüzüne vuruyor falan. Belli yerlere duman basmışlar falan. Çok güzeldi. Gerçekten ben girince bu arada böyle <laughs> falan oldum.
Üşüdün, <laughs> titredin.
O üşüdüm.
Evet.
Ormana gerçekten girmişim gibi oldum. Orası da çok güzeldi.
Evet. Riddle'ı mezara gördü.
Tom Riddle'ın mezarında bir Fatiha okudu Ömer, sağ olsun yani.
<laughs> Şey bu arada Tom Riddle'ı çok cool yapmışlar ya. Ben bayağı hoşuma gitti yani o kıyafetleri, işte asası, mezarı falan.
Evet.
Tom Riddle'ı ben çok beğendim.
Harry Potter turumuz böyleydi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye.